Sayın Mansur Yavaş'ın dediği gibi yediden yetmişe herkesi spora davet ediyoruz. Ankara'da spor yapmayan kalmasın diyoruz.
Antrenörlerimizle beraber gençlerimize, çocuklarımıza amacımız burada bir nebze olsun spor yaptırabilmek.
Çok güzel bir etkinlik. Pazarı e, bu şekilde değerlendirmek bizim de çok hoşumuza gitti.
Çok eğlenceli, güzel bir yer.
Futbol falan oynadık. Bisiklet sürmeye deneyeceğiz.
Büyükşehir Belediyesi gerçekten böyle spor etkinliklerini iyi yapıyor.
Futbol falan oynadım. Zıplara bindim. Eğlendim, güzeldi.
Sporu seven ve sevdiren bir başkanımız var. Mansur Yavaş başkanımıza çocuklarım adına çok çok teşekkür ediyorum.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi yeter.